Hocam aşk olsun, ben sizi görür görmez tanıdım.
Bir zahmet tanı yani. Öyle tanıdın tabii. Kimim ben?
Dilber Boltaytlı.
Ne dedi o? Dilber Boltaytlı mı?
Evet hocam.
Ben kendimi tarih profesörü zannediyordum. Meğer direkt dansçısıymışım.
Benim bir kere yani katipçilerimin hepsi aklı başında.
Neyinin?
Benim bir sürü katipçim var. Onların hepsi doğru yanlış iyi bilirler. Hepsine buradan da kelam olsun bütün katipçilerime. Olur mu canım? Gezen Haksu var.
He?
O söylüyor. Gezen Haksu. Hatta lakabı var İnik Tente. Bir sürü şarkıları var ya bunun. Sen Ağdala.
He?
Evet.
Peki Lidyalılar neyi bulmuştu hocam?
Çok güzel bir konu. Lidyalılar. Lidyalılar da karayı buldu. O dönem Lidyalılar dönemi. Ya adamlar tarım yapacak, tohumu atıyorlar denize.
Evet.
Her yer su. Ne bileyim hayvan yetiştirecek, kuzuyu atıyorlar. Diye boğuluyor.